Bazı erkeklerin tanıştıkları her kadının dikkatini kolayca çekebilmelerinin nedenini hiç merak ettiniz mi? Bu görünüş, zenginlik veya prestijle ilgili değil, İletişim kurma biçimleriyle ilgili. Yüksek değerli erkeklerin gizli bir silahı var ve bu beklediğiniz gibi değil. Yorumları, yanlarında olmadıklarında bile kadınların onları özlemesine neden oluyor. Aşağıdaki birkaç dakikada, bir kadınla vedalaştıktan uzun süre sonra bile sizi hatırlamasını sağlayacak şekilde nasıl konuşacağınızı göstereceğim. O halde neden dikkatli olmalısınız? Çünkü bu, kadınlarla etkileşim kurma şeklinizi kalıcı olarak değiştirecektir. Bir numaralı gizem faktörü. Gizem, özellikle insanların sosyal medyada aşırı paylaşım yapmaya alışkın olduğu bir dünyada, modern flörtte yeterince takdir edilmeyen bir sanattır. Yüksek değerli erkekler, her şeyi çok erken ifşa etmenin etkileşimin heyecanını ve merakını kaçırdığını bilir. Kadınlar doğal olarak tam olarak anlamadıkları şeylere çekilirler. Bu yüzden biraz gizem çok işe yarar. Bunun ardındaki psikoloji basittir. Bir şey bilinmediğinde veya sadece kısmen ortaya çıktığında beynimiz çözüm ister. Tamamen net olmayan şeylere takılıp kalırız çünkü onları çözmek isteriz. Yüksek değerli erkekler bunu kendi avantajlarına kullanırlar. Yüksek değerli bir erkek konuştuğu ilk andan itibaren onun ilgisini çekecek kadar bilgi sunar, ancak merakını giderecek kadar değil. Eğer ne iş yapıyorsun diye sorarsa, biraz karmaşık ama hoşuma gidiyor diye cevap verebilir. Bu küçük cevap, daha sonra onun hakkında düşünmesine ve konuşmayı zihninde tekrar oynatmasına neden olarak daha fazla soruyla baş başa bırakır. Daha fazlasını bilmek isteyecektir ve onu özlemesinin sebebi tam olarak budur. Kasıtlı belirsizlik. Buradaki anahtar, belirsizliğinizle kasıtlı olmaktır. Yüksek değerli erkekler, sinir bozucu olmak için sorulardan kaçınmazlar. Konuşmayı devam ettirmek için belirsizliği kullanırlar. Bazı şeyleri söylemeden yeterli şeyi göstermekle ilgilidir. Örneğin, hobileriniz veya boş zamanlarınızda nelerden hoşlandığınızı sorarsa, her şeyi listelemek yerine, gerçekten heyecan verici bir proje üzerinde çalışıyorum, sana bir ara anlatırım, diyebilirsiniz. Bu, onun ne olduğunu merak etmesine neden olur ve merakı artar. Hikayeyi duymak için istekli bir şekilde bir sonraki konuşmayı dört gözle bekleyecektir. Gizem, kaçamak cevap vermekle ilgili değildir, derinlik hissi yaratmakla ilgilidir. Yüksek değerli erkekler, bir kadını ilgilendirmek için her ayrıntıyı paylaşmaları gerekmediğini anlarlar. Aslında ne kadar az şey ifşa ederseniz, boşlukları hayal gücüyle o kadar çok dolduracaktır ve bu da sizi daha da ilgi çekici hale getirir. Stratejik sessizlik.
Gizemin bir diğer kısmı da ne zaman konuşmamanız gerektiğini bilmektir. Sessizlik rahatsız edici olabilir. Ancak yüksek değerli erkekler sessiz anlarda gelişir. Biraz gerginlik yaratmasına izin verirler. Eğer boşlukları her zaman doldurursanız, ona ne hissettiğini düşünmesi için asla alan vermezsiniz. Özellikle ilgi çekici bir yorum veya soru yönelttikten sonra, yüksek değerli erkekler kısa bir süre sessizliğe izin verir. Bu küçük duraklamalar, kendinizi emin hissetmenizi sağlar ve merak uyandırır. Ona düşündürücü bir soru sorduğunuzu ve sessizliğin uzamasına izin verdiğinizi düşünün. Bu, onu sohbete daha derinlemesine dalmaya teşvik eder ve kelimelerin veremeyeceği samimi bir an yaratır. Uzun vadeli oyun oynamak gizem, sabırla birleştirildiğinde en etkili olanıdır. Yüksek değerli erkekler uzun vadeli oyun oynarlar. Yavaş bir yanmanın anında çekimden daha güçlü olabileceğini anlarlar. Bir seferde sadece birazını ortaya koyarak onu uzun vadede meşgul tutarsınız. Sizinle her etkileşime girdiğinde biraz daha fazlasını bilmek isteyecektir. Ve her şeyi aynı anda ortaya koymadığınız için toplantılar arasında sizi düşünmeye devam edecek ve sizi anlamaya çalışacaktır. Bu kademeli ortaya koyma, gerginlik ve beklenti yaratarak etrafta olmadığınızda sizi daha da özlemesine neden olur. İki numaralı, ilk izlenimlerin gücü, kalıcı çekim için sahneyi hazırlamak. İlk izlenimler, yüksek değerli erkeklerin özlem ve merak duygusu yaratmasının temelini oluşturur. Ancak çoğu erkeğin yanlış yaptığı şey şudur. Bir kadını hemen etkilemeye çalışmaya çok fazla odaklanırlar, ister fiziksel görünüm, ister gösterişli hikayeler veya ezici bir çekicilik olsun. Yüksek değerli erkekler, ilk konuşmanın onu kazanmakla ilgili olmadığını bilirler. Bu, onun zihninde ince ve kalıcı bir iz bırakmakla ilgilidir. Asıl anahtar, bu erkeklerin bir bayanı ilk buluşmalarında nasıl hissettirdikleridir. Yüksek değerli erkekler, kadınların erkeklerden önemli ölçüde daha duygusal olarak farkında olduklarını fark ederler. Vücut dili, ses tonu ve hatta yaydığınız enerji gibi küçük işaretleri yakalarlar. Tek bir kelime bile söylemeden önce kendinizi nasıl taşıdığınız, konuşma bittikten uzun süre sonra bile sizi düşünüp düşünmeyeceğini belirler. Özgüvenin söylenmeyen dili. Özgüven, sahte olabileceğiniz bir şey değildir. Kendinizi ve dünyadaki yerinizi nasıl gördüğünüze dayanır.
Yüksek değerli bir erkek değer kattığını bilerek her duruma girer. Duruşu dik, hareketleri kasıtlı ve konuşması sakindir. Konuştuğunda cümleleri aceleyle söylemez veya havayı kelimelerle doldurmaz. Söylediği her kelime kasıtlıdır. Bu telaşsız tempo güçlü bir şey yapar, onu dikkatini vermeye zorlar. Yavaş ve kendinden emin bir şekilde konuştuğunuzda, bilinçaltına kontrolün sizde olduğunu işaret eder. Konuşmada güven, yüksek sesle veya güçlü bir şekilde konuşmakla ilgili değildir. Ölçülü ve amaçlı olmakla ilgilidir. Kadınlar, her cümlede kendilerini kanıtlama ihtiyacı hissetmeyen erkeklere doğal olarak çekilirler. Uygun şekilde ele alındığında sessizlik, en büyük güçlerinizden biri olabilir. Yüksek değerli erkekler, konuşmadaki boşluklardan korkmazlar. Sessizlik anları, onun az önce söylediklerinizi analiz etmesini, düşünmesini ve özümsemesini sağlar. Onun doldurmak isteyeceği bir boşluk yaratır ve sizi etkilemek için sık sık tartışmaya devam eder. Duygusal kontrol çekicidir. Kadınlar erkeklerde güvenlik ve istikrar ararlar. Yüksek değerli erkekler, tepkilerini kontrol ederek duygusal istikrar yansıtırlar. Size alaycı bir yorumda bulunursa veya hafif bir meydan okuma yaparsa, duygusal veya savunmacı bir şekilde tepki vermeyin. Yüksek değerli erkekler bunu nasıl geçiştireceklerini veya hatta bunu eğlenceli bir meydan okumaya nasıl dönüştüreceklerini bilirler. Bu, ona kolayca sarsılmadığınızı gösterir ve bu inanılmaz derecede çekicidir. Duygusal dayanıklılık, baskıyla başa çıkabileceğinizi gösterir. Kadınların bir partnerde aradığı temel bir özelliktir. Her tartışma, yüksek değerli bir erkeğin duygusal olgunluğunu göstermesi için bir fırsat sağlar. Tepki vermediğinizde sizi kalabalığın arasından sıyrılan biri olarak görmeye başlayacaktır. Sakin, soğukkanlı ve en önemlisi kendinize güvenen birisiniz. Yüksek değerli ince jestlerle etkili iletişim. Erkekler, ince hareketlerin kelimelerden daha yüksek sesle konuştuğunu fark eder, bu nedenle abartılı jestler gereksizdir. Elini nasıl sıktığınız, sesinizdeki dinginlik veya o konuşurken gülümseme şekliniz gibi basit bir şey bile önemli bir etkiye sahip olabilir. Kadınlar sürekli olarak beden dilini okurlar, genellikle erkeklerin fark ettiğinden daha fazla. Yüksek değerli erkekler, göz teması kurmak, dinlediklerini göstermek için başlarını sallamak veya ellerini rahat tutmak, asla kıpırdatmamak gibi küçük, hesaplanmış jestlerle sıcaklık ve kontrol yayarlar. üç numaralı duygusal etki.
Kelimeler kolaydır, ancak yüksek değerli erkekleri diğerlerinden ayıran şey, her etkileşimde duygusal deneyimler yaratma yetenekleridir. Sadece ne söylediğinizle ilgili değildir, uyandırdığınız duygularla ilgilidir. Yüksek değerli erkekler, kadınların duygusal yaratıklar olduğunu ve bir konuşma sırasında onu nasıl hissettirdiğinizin içeriğin kendisinden daha önemli olduğunu anlarlar. Küçük sohbetlerle zaman kaybetmezler. Konuşmayı başlatmak için kısa bir süre sohbet edebilirler, ancak hızla daha derin, daha önemli konuşmalara geçerler. Onun değer verdiği, onu harekete geçirdiği veya onu farklı kılan şeyin özüne inen sorular sorarak, söylemde duygusal inişler ve çıkışlar yaratırlar. Bu duygusal iniş çıkışlar, onun odaklanmasını ve yatırım yapmasını sağlar. Düşündürücü sorular sormak. Duygusal bir deneyim yaratmanın en iyi yollarından biri, onu düşündüren ve hissettiren sorular sormaktır. Yüksek değerli erkekler, en sevdiğin renk nedir gibi yüzeysel sorular sormazlar. Daha derinlere inerek, çoğu insanın bilmeyeceği tutkulu olduğunuz bir şey nedir gibi sorular sorarlar. Bu sorular sohbeti yüzeyin ötesine taşıyarak, onun kendi duygularını düşünmesini sağlar. Bu duygusal derinlik bir bağ oluşturur ve etrafta olmadığınızda sizi özleme olasılığını artırır. Duyguları uyandırmak için hikaye anlatımı. Yüksek değerli erkekler, belirli duyguları uyandırmak için hikaye anlatımını kullanır. Örneğin, bir macera duygusu yaratmak istiyorsanız, ona spontane bir seyahate çıktığınız bir zamanı anlatın. Savunmasızlığı uyandırmak istiyorsanız, üstesinden geldiğiniz kişisel bir zorlukla ilgili bir hikaye paylaşın. Onu başarılarınızla etkilemekle ilgili değil, unutulmaz bir duygusal bağ yaratmakla ilgilidir. Duygusal bağlantılar oluşturmak. Duygusal bir bağlantı, konuşma bittikten uzun süre sonra bile aklında kalan bir andır. Yüksek değerli erkekler, bu bağlantıları zamanında yapılan iltifatlar, şakacı takılmalar veya paylaşılan kahkahalar yoluyla nasıl yerleştireceklerini bilirler. Örneğin, ona benzersiz ve belirli bir şekilde iltifat edebilirsiniz. Ne kadar tutkulu olduğunuzu seviyorum. Bu tür bir coşkuya sahip biriyle tanışmak nadirdir. Bu iltifat görünüşle ilgili değildir, karakterle ilgilidir ve çok daha anlamlı hale getirir. Bunu zihninde tekrar canlandıracak ve hissettiği olumlu duyguları hatırlayacaktır. dört numaralı, yeniden bağlanma, zamanlama sanatında ustalaşmak. Yeniden bağlanma sürecin önemli bir parçasıdır. Sizi özleyeceği o alanı yarattıktan sonra, yüksek değerli erkekler hayatına ne zaman ve nasıl yeniden girecekleri konusunda stratejik davranırlar. Zamanlama her şeydir. Çok erken iletişime geçmek çekiciliği boğabilirken, çok uzun süre beklemek duygusal bağın kaybolmasına neden olabilir.
Yüksek değerli erkekler mükemmel bir denge kurar. Tam doğru anda yeniden etkileşime girerler. Kadın onları özleyecek kadar vakit bulduğunda ama henüz devam etmediğinde, bunun için zamanlama ve duygusal ipuçları konusunda keskin bir anlayışa sahip olmak gerekir. Yüksek değerli erkekler durumu nasıl okuyacaklarını ve bir kadının kendilerinden tekrar haber almaya hazır olduğunu nasıl anlayacaklarını bilirler. Sadece sıradan bir WhatsApp mesajı göndermezler. Yeniden etkileşime girdiklerinde bunu amaçlı yaparlar. Önceki konuşmadan belirli bir olayı gündeme getirerek kurulan duygusal bağı yeniden canlandırabilirler. Bu tür dikkatli yeniden etkileşim, sadece bunun için ulaşmadığınızı, daha önce başlayan anlamlı bir tartışmayı sürdürdüğünüzü gösterir. Derinlemesine yeniden etkileşime geçme. Yüksek değerli erkekler yeniden etkileşime girdiklerinde yüzeysel konuşmalara geri dönmezler. Bunun yerine son etkileşim sırasında atılan duygusal bağlantının temeline inşa ederler. Tartışılan belirli bir şeye atıfta bulunabilirler. Gerçekten dinlediklerini ve onun düşüncelerine ve duygularına yatırım yaptıklarını gösterebilirler. Örneğin, bir proje üzerinde çalıştığından bahsettiyse, "Proje nasıl gidiyor? Söylediklerini düşünüyordum," diye sorabilirsiniz. Bu, onun sadece görünüşüne veya temel tepkilerine önem vermediğinizi gösterir. Onu neyin harekete geçirdiğini bilmek istersiniz. Bu tür bir yeniden etkileşim duygusal bağı kurar ve siz orada yokken sizi özleme olasılığını artırır. Bu, onun bir kişi olarak düşünceli, anlayışlı ve ona yatırım yaptığınızı gösterir. Bu, günümüz flört dünyasında nadirdir. Yüksek değerli erkekler sadece hızlı, yüzeysel bağlantılar aramazlar. Daha derin bir şey inşa ederler ve kadınlar bunu hissedebilir ve bağlantıda kalmak isterler. beş numaralı Yokluğun gücü. Yüksek değerli erkeklerin kullandığı en güçlü araçlardan biri itme çekme dinamiğidir. Duygusal olarak mevcut olmak, sonra geri çekilmek ve sonrasında alan yaratmak. Herhangi bir şeyin fazlası, hatta dikkat bile etkisini zayıflatabilir. Harika bir etkileşimden sonra, bir oyun olarak değil, alanın değerini bildikleri için mesafe yaratırlar. O yokluk anlarında bir kadın düşünme, konuşmayı zihninde tekrar etme ve onu özlediğini fark etme şansına sahiptir. Yüksek değerli erkekler, çekimin etkileşimler arasındaki alanda geliştiğini anlar. Her zaman onun karşısında olmazsanız, merak etmek ve beklenti oluşturmak için zamanı olur.
Bu, sizi tekrar görme arzusunu besler. Onu daha fazlasını isteyerek bırakmak. Yüksek değerli erkekler bir sohbetten çıktıklarında onu daha fazlasını isteyerek bırakırlar. Vedalaşmayı uzatmazlar veya sohbet sona eriyorsa sohbeti sürdürmeye çalışmazlar. Bunun yerine yüksek bir notla bitirirler. Örneğin harika bir sohbetin ardından, "Koşmam gerek ama bunu başka bir zaman sürdürmek isterim," diyebilirsiniz. Bu, sohbeti olumlu bir şekilde sonlandırır ve bir sonraki etkileşim için tohum eker, sizi daha da çok özlemesini sağlar. Sonuç, iletişim sadece kelimelerden daha fazlasıdır. Yüksek kaliteli erkekler, her sohbette duygusal derinliği, gizemi ve beklentiyi nasıl ileteceklerini bilirler. Bir izlenim bırakan ve bir bayanın onları özlemesine yer açan bir konuşma tarzları vardır. Ve tekrar etkileşime girdiklerinde bunu kasıtlı olarak yaparlar ve her seferinde duygusal bağı geliştirirler. Bu becerilerde ustalaşarak kadınların size nasıl tepki verdiğinde bir fark göreceksiniz. Kadınları arama veya etkileme ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Bunun yerine yaydığınız gizem, güven ve duygusal etkiyle size çekilecekler. En önemlisi, orada olmadığınızda sizi özleyecekler. Bu da yüksek değerli erkeklerin kovalamadığını, onları çektiğini bir kez daha kanıtlıyor.